Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Like atmayı unutmayın. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta öyle takılmayı düşünüyorum. Ya Survivor serisi falan da değil. Bunu öyle bir takılma gibi düşünün. Ee, mesela ne yapalım? Aa, bir dakika. Öncelikle Kurban Bayramı'na özel. O yüzden kurban kesiyoruz. Kurban olarak bugün keseceğiz. Unutmayın ki kurban Türk geleneklerine göre üç uçlu mızrakla kesilir. Onu bulamıyorsanız kurbanınızı yayla kesmeniz gerekir. Minecraft geleneklerine göre kurban böyle kesilir. Evet. Bismillah deyip atıyoruz şimdi bunu. Gel. İşte böyle. Tamamdır. Şimdi etimiz geldi. Bu kurban eti çok değerli bir et. Şimdi bunu dağıtmamız gerekiyor. Bunu dağıtacak birini bulmamız gerekiyor. Hoppala uçalım. Bu eti kime dağıtabiliriz? Bakıyoruz. Ortalıkta kimse yok. Ben sizi bulurum kardeşlerim. Niye kimse yok? Ha, gördüm seni. Hii, kurt. Hayır. Öldüremeyeceksin. Sen kimsin lan? Daha dur bekle. Tek attım zaten. Niye onu öldürüyorsun? Ben ona belki kurban eti verecektim. Oo, bedava et. Tavuk. Gel buraya. Tavuk gitme. Bırakma beni ne olur tavuk. Gitti. Hayvan ha. Domuz. Gel buraya. Seni hiç sevmiyorum. O yüzden seni de öldüreceğim. Ama koyunu seviyorum. Onu o yüzden öldürdüm. Ama seni sevmediğim için öldüreceğim. Yanlış an... Oo, güçlü. Erkek ya. İşte böyle olur kardeşim. Anladın mı? Benden... Ah, orada bir daha var. Orada benden... Bu eti toprağa hediye ediyorum. Evet, efsane oldu ya. Ben çok zekiyim. Al bakayım top. Öf, ne uğraşıyorum. Al bakalım toprak. Neyse, şimdi ne yapsak? Hmm. Yapılacak çok şey yok aslında. Bir seride değiliz. Hmm, bir dahakine speedrun videosu, speedrun videosu çekebilirim. Belli olmaz. Neyse. Buldum. Efsane bir şey buldum hem de. Efsane.
Bu da değil. Aklıma bir şey geldi de yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Neyse yapacağım. Ha, varmış zaten, tamam. Bu mu? Hayır. Ha, bu olması lazım, evet. Hoglin. Ne yapıyorsun canım? Şimdi sakin ol. Kımıldama. Bulun. Tamam, sakin dostum. Lan ben sana bunu... Bekle oğlum sen arkadaşlar. Madem bu ölmüyor. Kendi kaşındı. Hey bana bak, Hoglin misin mo? Bana bak, Hoglin misin Moglin misin, seni döverim Hoglin. Al bakalım. İşte böyle ödetir sana. Aa. Biz buradan uzaklaşıyoruz. Evet, on bir saniyelik bu şeyi verdi bize. Bu efekti verdi. Dur. on beş saniye boyunca burada kalsak çok iyi olacak. Düzeldi. Vardım. Tamam. Lan bana mı geliyorsun lan? Rahatsız. Gerçekten rahatsız. Neyse biz başka bir şey yapalım bence. Bence de mantıklısı. Buldum. Çok efsane bir şey buldum hem de. Öncelikle T N T alıyoruz. Kazık. Neredeydi kazık? Ha, sarkıç, pardon, ne kazığı. Bunu atıyoruz. Aklıma başka bir fikir geldi. Onu yapacağım. Evet, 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 evet. Ha, şimdi size kurban kesmenin farklı bir yolunu göstereceğim. Evet, öncelikli olarak herhangi bir bloktan bir, iki, üç, dört, beş blok çıkıyorsunuz. Sonra yanına böyle bir çıkıntı koyuyorsunuz. Ondan sonra çıkabildiğiniz kadar çıkıyorsunuz. Bu yüksekliği siz de ayarlayabiliyorsunuz. Bu fark etmiyor.
Ondan sonra buraya bir blok koyuyoruz. Bir tane bunu koyuyoruz, sarkaçımızı. Evet. Tamamdır. Kurban kesmek isteyenler öncelikle koyunu buraya koyduktan sonra bunu kırabilir. Tamamdır. İşte size kurban kesmenin farklı bir yolunu daha gösterdim. Benden bilgi öğrendiniz. O yüzden like atın. Nerede kalmıştık ha? Aklıma farklı bir şey geldi. Her zaman da farklı bir şey geliyor zaten. Hmm, video yavaştan yedi dakika olmuş gibi ama ben on dakikaya tamamlamak istiyorum. O yüzden hmm, ne yapsam? Ne yapabiliriz? Hmm, evet. Hı hı, aradığım şey değil. Öf ya. Game mode'da oynayınca da çok sıkıcı oluyor. Hiçbir şey yok. Bir dakika, ufak bir sorun oldu orada. Tamamdır, düzeldi gibi duruyor. Hadi kurban kesmeye devam edelim. Evet, bu sefer neyse boşver. Aklıma gelmişti de. Ne yapabiliriz? Buldum. Kediymiş ya. Neydi? Yok. Ona benzer bir yumurtaydı. Bu mu? Hayır. Bu. Hayır, hayır. Ali. İyi izleyin şimdi. Gel tatlım. Eleycigim. Şimdi seni buraya koyuyorum. Hayır, kaçma. Bu sefer kaçamayacağım. Hayır, hayır kanka kaçma. Kanka bak seni. Seni bak hapis ederim. Mangal yapar pişirir yerim. Ama bak bunu hak ettin sen. Duracak mısın? Durmayacağım. Hayır, sıyırdın yine iyisin. Kanka. Aley maley dinlemem ben. Eleylik seni kurtarmaz ha.
Ya kanka gel tamam. Özür dilerim, bir an dalgınlığım. Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Bu gelmiyor da ki. Neyse. O zaman farklı bir şey yapalım. Mesela buldum. Bir dakika. Bal içe bal içelim. Evet, bal. Hadi bay bay.